Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine bir maç yapıyordum P E S'te ve başıma bu denk geldi. Yine efsaneye karşı bir bot maçı yapıyordum. Oyuncu derecelerini de görmem, görmem gerek. Ve şimdi bakıyorum. Arda tabii ki de yedi buçuk. Çünkü size bir golü göstermem lazım. Şimdi golü gösteriyorum. Eğer bu şut.
Saklamışsınız canım.
Bu sefer söylemeyeceğim. Bir yıl önce de aynı golü atmıştım.
Bu kadar yakınıysanız bana neler yapabileceğini biliyorsunuzdur.
Burada, aa burada bakın.
Evet, biliyorsunuz.
Arda Güler ceza sahası çizgisinden atmış bu arada.
Bugün beni ona verin, saklamayın. Ama inanın tahmin edebileceğinizden daha fazla şey yaşadım ben o evde.
Şurada Kessié ile orta açtım. Ronaldo sektirtti. Arda şu uf. Yarım rövaşata da diyebilirim.
Başka hiçbir yer yok. Evet.
Çok güzel. Ah.
Belki bir annem babam var.
Burada son dakika yedik, berabere kaldık.
Ama benim geri dönebileceğim, beni koruyabilecek bir ailem yok.
Maç iki iki bitti de efsane zorluk. Az önce dört sıfır yendim efsaneyi, o da güzel. Ya şu girseydi var ya, kazanıyordum. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.